Merhaba arkadaşlar. 29 Nisan 2021 İzmir ikinci altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci ayak 5, 3, 4, 9 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 2, 8, 12 ilave edebilir. İkinci ayak 3, 5, 4 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 6, 13, 7'yi ilave edebilir. Üçüncü ayak 4, 1, 14. Dördüncü ayak 5, 4, 6. Beşinci ayak 4, 3, 6, 7. Son ayak 3 numara Rakıbay, Rokubay, Muharrem Ok'la tek olur. Son ayakta 3 numara tekimizdir. İzmir ikinci altılı ganyan tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.